Merhaba arkadaşlar, hayata dair her şeyi bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kaktüsleri çoğaltma, sürgün veren kaktüslerde saksı değişimi yapma. Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim inşallah size arkadaşlar. Hem de uygulamalı olarak göstereceğim. Bu kaktüsüm zaten artık minnak geliyor saksısı, bakın. Bayağı bir çoğaldı her tarafından. Su vermekte zorlanıyorum. Özellikle de kaktüsler bilirsiniz çok nadir çiçek açarlar. Yılın bir ayı belki ortalama. Hatta yılda birkaç gün açıp daha hiç açmayanlar da var. Benim bu kaktüsüm de yılda bir kez ortalama açıyor. Fakat renkli değil, bakın şu şekilde çiçek açıyor. Hem onu da görmüş oldunuz. Yeni başladı açmaya, 2 gün öncedir. 2 gün önce başladı. Bu şekilde birazcık daha büyüyor. Belki ortalama 20 gün, bir ay kalıyor kalmıyor. Ondan sonra bir sonraki yıla kadar açmıyor arkadaşlar. Şimdi diğer kaktüsüm de bayağı eski bir kaktüs. Uzun zamandır benimle olan bir kaktüs. Bakın bayağı yavru verdi. Şöyle saksının dibini gösteriyorum size. Bu kaktüsüm genelde çok yavru veriyor ve ben sık sık bunu küçük saksıları alıp çoğaltıyorum arkadaşlar. Şimdi birlikte bunları ben tezgahıma alacağım yine. Beraber hem bunları yavrularını bakalım, ayıralım. Hem de inşallah nasıl bakmamız gerektiğinden de yine biraz bilgi vereceğim sizlere. Beraber başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yine çöp poşetimi tezgahıma serdim ve iki tane bol yavrusu olan kaktüsümü aldım. Özellikle şu iki kaktüsü size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunlar geçen seneki kaktüslerim. Geçen sene ayırmıştım bunları ve özellikle bakın ben bunları küçük kaktüs saksılarına dikiyorum. Bunlar bayağı bir kalınlaşmaya başladıktan sonra bir büyük saksıya geçiriyorum. Kaktüslerinizi bakın çok büyük bir saksıya değil de küçük saksılarla başlıyoruz. Sonra bir boy büyük, bir boy büyük şeklinde ilerletiyoruz arkadaşlar. Bu kaktüslerimi de size göstermek istedim bu şekilde. Şimdi bunları kenara bırakıyorum. Şu şekilde küçük saksılarımı gördüğünüz gibi arkadaşlar altlarında bol bol su kanalları var. Bunlar kaktüs saksıları zaten çok minnak saksılar. Şöyle elimde göreceğin şöyle gösterirsek bakın. Çok küçük minnak saksılar bunlar, kaktüs saksıları. Ben özellikle bu yavruları çıkardığım zaman ilk etapta bunları dikiyorum arkadaşlar. Burada iyice gelişme gösterdikten sonra diğer büyük saksılara geçiriyorum. Sizlerin de öyle yapmasını tavsiye ederim. Daha güzel gelişiyorlar. Isılarını daha iyi sağlıyorlar. Çok büyük saksılarda üşüyorlar bunlar arkadaşlar. Şimdi öncelikle en kolay olan şu kenara alıyorum. En kolay ayırdığım bu kaktüsüm arkadaşlar. Yani dokunduğum yer zaten direkt kopuyor. Koptuğu gibi de toprağa yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi çiçeklerime dikkat ediyorum. Çiçeksiz olan kısımdan mesela bir tane koparmak istiyorum. Şöyle alttan. Hatta şunda fazlaca mı var? Şöyle görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani zaten azıcık böyle kolum çarpsa, elim çarpsa bu hemen veriyor Şöyle bitti. Bu kadar. Bunların minnak kökleri var. Hiç kök olmayabilir. Sıkıntı yok. Diktiğiniz an tutuyor arkadaşlar. Ben bunlardan çok diktim arkadaşlarıma. Çok hediye ettim. Baya baya yani hediye ettim. Çünkü bu çok çabuk saksıda yayvanlaşıp büyüyor. Bakın şu daha büyük bir bakın. Şu şekilde aldım. Şu küçük yavru bile arkadaşlar diktiğiniz zaman çok çabuk bir şekilde büyüyüp gelişme gösterecek. Bunların hiçbirini ziyan etmeyeceğim. Hepsini dikeceğim arkadaşlar. Bakın bunların dikimi de kolay, çoğalması da kolay, bakımı da kolay. Ben çok da seviyorum bunları. Çok da severek devam ediyorum büyütmeye, beslemeye kaktüslerimi. Şimdi bunu bir tane saksıya dikeceğim için benim için yeterli ama hani sırf çekim yapıyorum siz de görün daha iyi diye. Bir tane daha bakın şuradan tuttuğum gibi elime geliyor zaten. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunların üçünü, hatta 4 oldu, dördünü bir saksıya dikeceğim. Şöyle bunu kenara alayım. Bir tane de buradan yavru göstereceğim size ama ben devam edeceğim diğer yavruları da almaya. Ben alıştığım için arkadaşlar yani dikenler çok fazla etkilemiyor beni ama siz eldiven kullanarak yaparsanız ya da bir maşa kullanarak yaparsanız, bu çiçek bakım kaktüsler için özel maşalar var. Bunu edinebilirsiniz eğer hobi olarak yapmayı düşünüyorsanız bu işi. Ya da eldiven kullanabilirsiniz. Benim elim artık alıştı. Sıkıntı yaşamıyorum bu noktada. Şimdi şu şekilde bunları ayıralım. Evet. Bu çiçeğimizi, bu saksımızı elimize alalım. Bunun bayağı bir yavrusu var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 tane yavrusu var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? 6 tane yavrusu var bunun. En büyük olanı ben çıkarmaya çalışacağım ve örnek olarak size göstereceğim. Şimdi bunun biraz daha hani şekli itibariyle de biraz da bu şekilde büyüdü bu kaktüsüm. Bundan dolayı biraz daha zorlanabilirsiniz ama ben bu tarz çok yavrusu olan kaktüslerde çiçeğin tamamen çıkarılmasını tavsiye ediyorum. Bu arada arkadan gelen sesler oğlumun sesleri. Onunla beraber çekim yapıyoruz. Şimdi ben öncelikle bunu tamamen çıkaracağım arkadaşlar. Görelim yavruların nerede olduğunu. Ona göre hareket edelim. Tutuyoruz. Kuvvetli bir şekilde, zaten tamamen kuru toprağı. Tutuyorum, bakın kuvvetli bir şekilde şöyle görüyorsunuz yakın çekimle size, hatta yavruları daha iyi göreceksiniz. Bakın ben çok mutlu oluyorum bunları gördüğüm zaman. Şöyle bakın tamamen aldım. Tamamen aldım.
Şu şekilde çiçeğim, kaktüsüm. Şöyle yan tutuyorum. Yavru olan kısımlardan bakın daha net gördünüz değil mi? Çok güzel yavruları var. Şu en büyük olan yavruyu almaya çalışacağım ben. Bakın. Şu şekilde etrafında bayağı bir yavrusu var. Bakın şu da çok küçük yeni bir yavru. Bunlara dokunmayacağım. Buna dokunmayacağım. Ben şunu, gözüm bunda. Bunu almak istiyorum. Hemen şuradan bir bakalım kök nerede. Özellikle zedelememek için kökün nerede olduğunu görürsek arkadaşlar daha düzgün hareket etmiş oluruz. Ha, kök çok pratik, ayrı. Ayrı arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde çekeceğim bunu. Bakın. Şöyle siz de görüyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Ayırdım arkadaşlar. Bunu da yine çok güzel de bir kaktüs bu arkadaşlar. Benim bu gövdemden ben sayısızca kaktüs aldım. Yıllardır var bu çiçek kaktüs benimle. Uzun zamandır büyüttüğüm bir kaktüs bu. Sayısızca yavrusunu aldım. Bakın çok güzel. Bunu da hemen şimdi dikeceğim ben. Ne yapıyorum? Bunu aynı şekilde saksıma geri koyacağım. Kaktüsümüzü saksılara yerleştirelim arkadaşlar. İlk saksımı alıyorum. Dediğim gibi küçük özel kaktüs saksısı bunlar arkadaşlar. Kaktüsler çok büyük saksıları sevmiyorlar. Kökleri üşümeyecek şekilde. En küçük ebatlı kaktüs saksıları var arkadaşlar. Bunlardan edinmeye çalışırsak eğer kaktüsleri de bu kısımda tamamen bu saksıyı dolduracak kadar bekletirsek ve sonrasında da bu şekilde bir büyük bir büyük şeklinde saksı değişimi yaparsak kaktüslerimizin çok güzel gelişim gösterdiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu bol oluklu bir saksı olduğu için üzerine hemen toprak ve kum karışımı olan bu karışımdan önce dolduruyorum arkadaşlar. Dolduruyorum. Onun sonrasında da çok kuru zaten şu an toprak gördüğünüz gibi. Onun sonrasında da bakın zaten çok fazla kökü yok. Yani çok küçük bir kökü var kaktüsümün. Direkt dikiyorum arkadaşlar. Direkt. Hiç özel bir şeye gerek yok. Direkt dikiyorum. Yanlarını da şu şekilde besliyorum. Kaktüslerin bir özelliği var arkadaşlar. Bunlar diğer çiçekler gibi dikildikleri vakit can suyu istemiyorlar arkadaşlar. Kaktüsümü güzelce dikiyorum. Diktikten 2 gün yaklaşık 3 gün sonra sulayacağım kaktüsümü ve onun sonrasında da toprağı tamamen böyle çatlayıp kuruyana kadar kalacak. Mesela şu toprağı göstereyim size. Bakın toprağı tamamen çatlayacak, kuruyacak. Bu mesela daha da kuruyacak.
O aşamaya kadar gelecek. Ondan sonra kaktüsümüzü derinlemesine sulayacağız ve altındaki oluklardan da suladığımız suyun aktığını göreceğiz arkadaşlar. Bakın hemen şu çiçeğimden yavru, şu kaktüsümden çiçek diyorum bugün sürekli kaktüse. Şu kaktüsümden yavru bakın burada. Gelelim diğer kaktüsümüze. Bunu şöyle önümüzde kalsın. Diğer kaktüslerimiz de bakın şu kaktüsün yavrularıydı. Şuradaki topraktan hemen ekleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi kum karışımı var bu toprakta. Kaktüsler bu şekilde daha çok gelişim gösteriyorlar. Daha çok seviyorlar. Biraz daha ekleyeyim. Torf toprakla kumu da karıştırabilirsiniz. Bildiğiniz bağınızdan, bahçenizden de bakın toprak alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu şekilde kuru bir toprak arkadaşlar. Bunu da birden fazla biliyorsunuz ben koparmıştım. Hepsini çok fazla hani kökü de olmadığı için bakın kök olayı da olmadığı için direkt toprağa, hatta şöyle yakın çekim göstereyim. Direkt dikiyorum arkadaşlar. Hiç farklı bir özellik yok. Şu daha büyüktü. Büyüğü şöyle ortaya dikelim. Hafif açıyorum. Şöyle aralıyorum elimle. Bir diğeri burada yine dikiyorum. Bakın şu en küçük minnaka kadar dikiyorum, değerlendiriyorum. Şöyle rastgele attım ama o yönünü bulup ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Evet, iki farklı kaktüs dikim, çoğaltım olayım burada. Yine can suyu vermiyorum. Ne yapıyorum? 2 gün sonra suluyorum. Onun sonrasında toprağım çatlayıp kuruyana kadar bekliyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, son olarak benim size kaktüslerle ilgili söyleyeceğim. Eğer kaktüsünüz sararıyorsa, çoğalmıyorsa, sağlıklı güzel görünmüyorsa, kuruyorsa ya da ne bileyim işte renk değişimi varsa, canlı bir görüntüsü yoksa emin olun çok fazla suladığınızdandır. Çok fazla sulamak kaktüsü öldürür, çürütür köklerini. Bu sebepten dolayı bana sorulduğu vakit hani niye, neden kaktüsüm bu şekilde, neden istediğim gibi olmuyor denildiğinde ben ilk etapta sulama olayını soruyorum. Kesinlikle çok fazla suluyorsanız muhakkak kanallarına dikkat edin, tıkalı olmasın. Su çıkışı olması gerekiyor. Baktınız hani buna dikkat ediyorsanız yine sararmaya devam ediyorsa çok çok daha az su vermeye başlayın arkadaşlar. Bu şekilde deneyin. Onun haricinde toprak değişimini bahar aylarında yapabilirsiniz. Gerekmedikçe, yani şu tamamen doldurmadıkça kaktüs saksıyı kesinlikle saksı değişimi yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar.
Böyle taşıyacak kadar büyüyecek içinde o kaktüsler. Dolduracak her tarafını. Ondan sonra bir büyük saksıya geçin. Bakın bu çok önemli. Bunu tavsiye ederim sizlere. Onun haricinde de kaktüsler <clears throat> gün ışığını seviyorlar arkadaşlar. Güneşi seviyorlar, gün ışığını seviyorlar. Çöl bitkisi olduğu için bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi eğer dış mekanda kullanıyorsanız çöl bitkisi olduğu için eksi derecelere kadar hani dayanır ama saksı ıslak olmayacak. Yani yeni sulamış olmayacaksınız. Eğer eksilere düşecekse seviye, sıcaklık seviyesi sulamayacağız. Zaten kışın arkadaşlar kesinlikle kaktüslere su vermiyoruz. Eğer dış mekandalarsa kesinlikle kaktüslere su vermiyoruz. Ama hani peteğe, radyatöre yakın bir yerde bekletiyorsanız kaktüslerinizi içi tamamen kuruduktan sonra su verebilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Onun haricinde benim aklıma gelenler bunlar. Yine merak ettiğiniz ya da benim eksik bıraktığım noktalar varsa, anlatmayı unuttuğum noktalar varsa bana mesajlarınızla arkadaşlar sorabilirsiniz. Kesinlikle çekinmeyin. Anında cevabını vereceğime emin olun. Onun haricinde ben yine devam edeceğim farklı botanik noktaları, konuları işlemeye, videolarımı çekmeye. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı videolarla yine görüşmek üzere diyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın.